İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşın gönderdiği onuncu sınıf fizik sıvı Arşimet prensibi ile ilgili, sıvıların kaldırma kuvveti ile ilgili sorumuz var. Sorumuz Palme Yayınları onuncu sınıf Fen Lisesi Fizik Soru Bankası sayfa yetmiş yedi soru yirmi dokuz. Sorumuz şöyle. Şöyle bir şeklimiz var, görüyorsunuz. X, Y, Z cisimlerin her biri şekildeki gibi kabın içindeki suyun ortasına daldırılıp serbest bırakıldıktan bir süre sonra şekildeki denge durumunu alıyorlar. Toplar su yüzeyinden H kadar yüksekten şöyle suya serbest bırakılırsa bunlardan hangileri kabın tabanına değmeyebilir? Şimdi arkadaşlar burada cisimler suyun içine daldırılıp serbest bırakıldığında cisimlerin denge durumu ne? Y askıda, Z tabana oturmuş yani batmış. X ise yüzüyor arkadaşlar. Yarısı sıvının dışında. Dolayısıyla burada bir H kadar yüksekten bıraktığımızda cisim suya çarptığında bir V hızı olacak. Suya değdiği anda cisim, şöyle suyu çizeyim. Cisim suya değdiği anda neyle baş başa kalacak suyun içinde? Yukarıya doğru F kaldırma, aşağı doğru ise G ile kalacak. Şimdi bu yüzen cisim hacminin şu batan kısmından batan kısmından daha fazla kısmı kısmı suyun içine girdiğinde kaldırma kuvveti ağırlığından büyük olacak. Bundan dolayı da cismi yukarıya doğru net iten bir ne olacak? Yavaşlatan net bir kuvvet olacak. Dolayısıyla bu cisim ne yapmayabilir? Yere değmeyebilir. Aynı şeyi Y için düşünürsek arkadaşlar, suyun içine tamamen girinceye kadar ne olacak? Kaldırma kuvveti cismin, tabi çarptığında bir V hızı var bunun. Bu V hızını sıfırlayacağız. Suyun içine çarptığında ise girdik tamamen e, girdiği anda kaldırma kuvvetiyle ağırlık birbirine eşit olacak. Yani net kuvvet sıfır olacak. Dolayısıyla bu cismi yavaşlatacak, yani bu değdiği andan itibaren yavaşlatacak bir net kuvvet olmadığı için zaten tamamen yarısı bir kısmı girdiğinde ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyük olacak. Cisim hala aşağıya doğru gidiyor olacak. Hızlanıyor olacak. Ancak ivmesi azalmış olacak serbest düşmeye göre. Dolayısıyla bu cisim, yani Y cismi, askıda olan cisim kabın tabanına değer arkadaşlar. Değebilir ve değer de. Çünkü girdikten sonra net kuvvet sıfır olacağı için cisim en azından son çarptığı hızla hızdan bir tık daha fazla hızla, sabit hızla aşağıya doğru yoluna devam eder. Gelelim Z'ye. Z ise zaten ağır. Attığımız zaman tabana ne yapar? Batar. Çünkü niye? Burada kaldırma kuvveti cismin ağırlığından nedir? Küçüktür. Yine suyun içine girdiğinde havadaki kadar G ivmesi düşmez. Ancak daha düşük bir ivmeyle de olsa ne yapar? Bu cisim gene tabana doğru hızlanarak düşer. Dolayısıyla burada tabana değmeyebilecek tek cisim nedir? X cismi, yani yüzen cisimdir. Cevabımız X olacak arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.